Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğitcan. Bugün sizlerle yepyeni videolarla karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi C S G O oynuyoruz ve e, kaçıncı bölüm olduğunu <laughs> bilmiyorum. Galiba dört falan olması lazım. Aynen aynen dört. E, Nova ile gidiyorum. Bakalım ne yapacağız. Bu arada bir yer bulayıp bulayıp <laughs> bulup orada, oo evet harika. Orada bir adam daha var. Hemen bir yer bulup şunun sesini kısmam lazım. Ölürsek de ölelim artık. Evet. Aldık abi. Abi. Neyse, benim silahım o değil, benim silahım. Evet, üç kişiye aynı anda saldıramazdım zaten. Bu arada ben oyunun sesini bayağı kıstım. Kendim duyamıyorum. Muhtemelen siz duyacaksınız. Fakat onu da aldık, evet. Buradan biri geliyor mu? Gelmiyor, tamam. Bu arada geliyor abi. Çok büyük bir hata. Evet, arkadan geldi. Şunun sesini biraz açacağım. Evet. Öl artık. Evet, öldük. Tamam. Lan. Şöyle yapalım o zaman. Ee, çekil abicim. Aldık. Evet, orada katliam oldu. Canımız az, o yüzden hemen bonus silah alalım diyeceğim ama vermedi abi silahı. Az önce silah vermedi abi. Aldık. Nerede lan adam? Ay şu sesi bir ayarlayamadım. Evet, böyle kalsın abi.
Abi teker teker gelin vallahi ya, gıcık oldum. Zaten bu basit eğlencenin, ay basit eğlence diyorum. Ölüm maçlarında en kötü yanı bu arkadaşlar. Her yerden adam doğuyor. Çok saçma bence. Bu arada arkadaşlar, eee, The Forest'ta başlayacağız. Arkadaşımla beraber. Umarım güzel bir seri olur. Yani umarım beğenirsiniz. Aldık lan. Kendim bile şaşırdım yani o derece. Evet. Eee, şu silah yerine şunu al ya. Asist olması gerekmiyor mu ya benim? Evet harika ya. Vallahi. Fuck. Abi aptallık ettik. Vallahi orada çok fena aptallık ettik. Ee, burada bir yerde adam olması lazım. Haritada gördüm. Harika. Abi son anda kaçamadım ya. Gördüm onu ama kaçamadım. Vallahi burada A W P bana göre değil. Ee, o yüzden şöyle gideceğim. Ee, şunu al, şunu al, şunu al. Evet harika. Abi şu mermimin bittiğinde gelmelerinden harbiden nefret ediyorum. Evet adam oradan M dört A bir S ile. Abi. Oho. Abi harbiden yok böyle bir şey. Gel lan sen buraya.
Evet, buna bir şey demedim. Çünkü aptalca bir hareket yaptım orada. Lan bana nereden vuruyorlar? Anasını sattım onun. Adam gizli ajan ya. Ne alaka bilmiyorum. <laughs> Yani gizli ajan dedim ama ne alaka bilmiyorum. Arkacı oç ya. Orospu ya. Vallahi artık küfür edeceğim ha. Evet beyler, harikayım. Şimdi az önce bir resim gördüm. Okuldan da daha yeni geldim arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Eğlencesine çekiyorum şu anda. Başka hiçbir amacı yok yani bu videonun. Evet. Harika. Ananın gözü ya. Vallahi yemin ediyorum. Oh be. Dünya varmış yemin ediyorum. Aslında bıçakla da alabilirdim onu da, neyse. Hiç riske sokmayayım şimdi. Onu da alamazdım falan. Evet, illa öldüreceksiniz yani. İkinci kişi illa gelecek arkamdan. Evet, onu da aldık. Konuşarak harbiden oynayamıyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden bir de konuşmadan deneyeyim. Adam var.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve lütfen yorumları eksik etmeyin. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.